Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal'dan yepyeni paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncumuzdan muhteşem bir Instagram paylaşımı geldi. Tatil yapmaya devam eden oyuncu Sinem Ünsal'ın bugünkü yepyeni paylaşımını getirdim. İşte oyuncumuz havuza girerken havuzdan muhteşem bir paylaşım yaptı. Instagram sayfasından birbirinden yeni tatil paylaşımları yapan oyuncumuz sevgilisiyle tatilin tadını çıkarmaya devam ediyor. Uzak Şehir dizisinin yeni çekimleri Ağustos'un sonunda başlayacak. Ağustos ayının sonlarında başlayan Uzak Şehir dizisinin heyecan dolu bölümlerini herkes merakla bekliyor. İşte birbirinden güzel kareleri getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.